Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Visual Studio programında C# dilinde değişken tanımlamalarımızı yapacağız. Yeni bir projemizi açalım. Ve projemizin adı deneme 1 olsun. İlk değişkenimiz bool değişkeni. Bu bool değişkeni mantıksal ifadelerde kullanılıyor. Yazalım isterseniz. Bool'un baş harfi küçük olacak ve buraya 1 küçüktür 3 yapalım. Sistemle beraber yazmak istiyorsak da sistem nokta boolean şeklinde yazılır. Ve bu da B1 olsun. Ve buradaki mantıksal ifademizde B büyüktür 3 yapalım. Bunu ekrana yazdırmak için de console write line kullanacağız. Bool artı A1. Bu artı işlemi neden koyuyoruz? İki yazıyı birleştirmek için artı kullanılır ya da iki sayısal işlemi toplamak için artı işlemi kullanılır. Biz burada iki mantıksal ifadeyi birleştireceğiz. Diğer sistemi yazdırmak için de tekrardan readline yapıyoruz. Sistem nokta boolean, buraya tırnak koyuyoruz. Artı B1 yazdırıyoruz. S ekranımızı ekranda tutmak için de console readline'ı kullanıyoruz. İsterseniz çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 1 küçüktür 3'ü doğru yaparak true yaptı. 1 büyüktür 3 yanlış bir ifade olduğu için de false yaptı. İkinci değişkenimiz ise byte değişkeni. Byte değişkenimiz de 0 ile 254 arası da tam sayı değerleri alıyor ve bu işaretsizdir. Sadece pozitif değerleri alır. Byte yazalım. A2 1 sistem şeklinde yazdıralım. Bunu da B'sini büyük yaparak yazdırıyoruz. Buna da 254 değerini verelim. Bunu da yazdırmak için ekrana şuradakini kopyalayabiliriz. Şuralarını değiştirelim. Byte A1. Burası da ne yapıyorduk? Büyük yazıyorduk ve A2, bu da B2'dir. Ekranı da gösterelim isterseniz. Gördüğünüz gibi byte 1 ve 254 yazdırdı. Diğer değişkenimiz ise sbyte'dır. Bu sbyte'ın byte'dan farkı, bu hem negatif hem de pozitif değerleri alıyor. Yani işaretlidir. Sbyte A3 eksi 3200 768, sistem şekli de alabiliriz. Baş büyük S byte B3, bu da eksi 32.768 ile pozitif değerde 32.767 değerler arasına alıyor. Diğer bir değişkenimiz ise short değişkeni. Bu short değişkeni ise eksi değer alabiliyor. Yani işaretlidir. Hem negatif değer alır hem pozitif değer alır. Bundan short A4 eksi 32.768 yapabiliriz. Sistem şeklinde şuradan alalım. Burası da short şeklinde yazılıyor. Short'umuz sistemde U int 16 şeklinde yazılır. Ve B4 767 değerini alır. Burada short yazalım. Diğer bir değişkenimiz ise U short'tur. Bu da işaretsizdir. Sadece pozitif değerleri alır. Bunun değer aralığı ise 0 ile 65.535 arasında değer almaktadır.
Bu da uint 16 şeklinde yazılır. 0 ile. Diğer bir değişkenimiz ise int değişkeni. Bu da işaretlidir. Yani hem negatif hem pozitif değerleri alabilir. Int bunda A6 eksi 2212 değerimizi yazalım. Bu da sistemde int 32 şeklinde yazılır. Diğer bir değişkenimiz ise uint değişkeni. Bu uint de işaretsizdir. Sadece pozitif tam sayı değerleri alır. Bu da bu şekilde yazılır. A7 değer aralığı 0 ile sistem şeklimizi yazalım. Bu da uint 32'dir. Şuraya 7 yapalım. Bu da bu şekilde yazılmakta. Diğer bir değişkenimiz ise long değişkeni. Ve bu long da işaretlidir ve eksi ve pozitif değerleri alabilmektedir. Bundan A8 eksi sistem şeklinde int 64 şeklinde yazılır.
Diğer bir değişkenimiz de ulong. Bu da işaretsizdir. Sadece tam sayı değerleri alır. Bu da 0 ile başlar. 0 ile T'mizi yazalım. Başka bir değişkenimiz ise char değişkenidir. Bu da sadece bir tane karakterleri alır. Karakterlerimizi tek tırnak arasına yazarız. B yazayım ben. Char. Buna da yıldız yapalım. Diğer bir değişkenimiz de string değişkenidir. Sadece metinsel ifadeler alır. Ve bunda çift tırnak arasına yazılır. Metinsel ifadelerimiz. Merhaba yazdıralım. Aynı şekilde bunun da baş harfi büyük olacak. Buraya da merhaba Ali yazdıralım.
Diğer değişkenlerimizde decimal, double ve float değişkenimiz vardır. Decimal değişkenimiz negatif sayıları alabilir. Ondalık sayılar ve tam sayıları da alabiliyor ve hassastır. Finansal işlemlerde kullanılıyor genellikle. Onun yazımı da decimal A12 eksi 79 nokta. Ama bu değişkenlerde sonuna M koyularak yapılır. Yoksa tanımlama işlemi gerçekleşmiyor. Sistemde de decimal şeklinde yazılıyor. Burada bunun sonuna da M koymalıyız. Değiştirelim buraları. RAM'de çok yer kaplar decimal ve onun için biraz yavaştır. Diğer bir değişkenimiz de float değişkeni. Bu da hem ondalık hem de tam sayı değerleri alır. Ama desimala göre daha hızlıdır. Çünkü RAM'de kapladığı alan küçüktür. Eksi 3 nokta. Bunu da sonuna f koyularak değişken tanımlamaları yapılır. Float da sistemle tanımlarken single şeklinde tanımlanıyor. Bu single değişkenimizde noktadan sonra sadece 5 rakamı almaktadır. Öyle bir dezavantajı var. Diğer bir değişkenimiz ise double. Bu da desimala göre daha hızlıdır ve RAM'de kapladığı alan daha küçüktür. Bu da negatif değer alabilir. Hem ondalık hem tam sayı değerleri de almaktadır. Bunun sonuna ister D koyabilir, istersek koymayabiliriz. Hata vermez.
Burayı da değiştirelim. Kapatmadan önce bir çalıştıralım istersek. Gördüğünüz gibi yaptığımız değerler ekranda görünüyor. True false'larımız, double'larımız. Gördüğünüz gibi float'tan sonra ki değerleri almıyor. Çünkü yuvarlama işlemi yapmakta. Double'da da noktadan sonra 13 tane rakam alabilmektedir. Gördüğünüz gibi decimal hassastır ve yuvarlama işlemi yapmaz. Ne kadar yazarsak o kadar alır. Bugün bu kadar arkadaşlar.